Merhaba, Kayitol.TV'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda Limango'ya nasıl kaydolunur onu anlatacağız. Kayıt işlemimize başlamak için her zaman olduğu gibi tanıtım sayfamızda bulunan Kayıt ol bağlantısına tıklıyoruz. Karşımıza çıkan üyelik formunda bizden istenilen alanları sırasıyla dolduruyoruz. Aktivasyon maili bu adrese gönderileceğinden şu an bulunduğumuz alana geçerli bir e-mail adresi yazıyoruz. Ad soyad bölümünü yazarken herhangi bir karakter kısıtlamasıyla karşılaşmıyoruz. Şifremizi yazarken de 4 ila 11 karakter arası olmasına dikkat ediyoruz. Şifremizi yeniden yazıyoruz. Tüm alanları doldurup üyelik şartları metnini okuduktan sonra kutucuğu da işaretleyip alışverişe başla butonuna tıklıyoruz. Kayıt işlemimizi tamamlayabilmek için daha önce yazmış olduğumuz e-mail adresine giriş yapıyoruz. Limango'dan gelen mailde üyeliğinizi aktive edin butonuna tıklıyoruz ve kayıt işlemimizi tamamlıyoruz. Artık Limango'dan istediğimiz ürünü kolayca alabiliriz. Bir sonraki kayıt videomuzda görüşmek üzere.